Arkadaşlar merhaba. Bugün RX 580 8 GB Asus ekran kartımızın termal macun değişimini yapacağım. Yani yaklaşık 2 aydır çalışıyordu arkadaşlar bu kart. Mining olarak çalışıyordu. Yaklaşık 3 gündür soğumayı verdi. Yani fan %95'lere kadar açıyor. Soğutmasında sıkıntı yaşamaya başladım. Onun için termal macunu değiştireceğim arkadaşlar. Öncelikle nasıl açtım kartı arkadaşlar? Asus biraz basit açıkçası. XFX'de açtım. Ama XFX biraz daha kompleks. Arkasında 4 tane yaylı, yani direkt işlemci üzerinde, GPU üzerinde bulunan şu şekilde yaylı 4 tane şeyimiz var. Vidamız var. 2 tane de şu şekilde küçük vidamız var. Bunları söktükten sonra kart kendiliğinden açıldı. Şu şekilde. Yani şurada gördüğünüz gibi tam pürüzsüz düz bakır bir yüzey de yok. Yani XFX'te de gösterme şansım olsaydı keşke. Orada biraz daha kompleksti. Hatta buradaki RAM'lerin de şeyleri vardı arkadaşlar. Samsung RAM'leri görüyorsunuz şurada. RAM'lerin üzerinde de soğutucu geliyordu. Buralara macun koydum ve başarılıydı. O yüzden RX 5 Asus XFX kadar değer vermiyor arkadaşlar zaten. Mining tarafında da. Asus'ta 31 maksimum alırken XFX'te 32, 32.5'ları görüyoruz. Şimdi ben bunları ne yaptım arkadaşlar? Bir peçeteyi 5-6 parçaya ayırdım. Evet, bulaştırmamak için. Şuraları güzelce temizliyorum. Şöyle. Şurada açtığımda gerçekten değiştirmesi gerekiyor muymuş? Onu da şöyle anladım arkadaşlar. Gerçekten kurumuş. Hiç macun özelliğini tamamen yitirmiş. Taş gibi macun arkadaşlar. Hiçbir özelliği kalmamış. Termal iletkenlik kalmamış. Şimdi bunları temizliyorum arkadaşlar güzelce. Kurumuş. Şimdi ben normalde %100 alkolle yapsanız daha güzel olur arkadaşlar ama ben kolonya ile yapıyorum. Şu an elimde alkol yok. Elimdeki şartlarla yapıyorum arkadaşlar. Yani şurayı hiç beğenmedim. Şu bölgeyi. Yani o çok basite kaçmışlar gerçekten. Yani Asus'la Sapphire arasında ciddi fark var. Sapphire açmadım şimdiye kadar. Sapphire de şey gibi. Aynı XFX gibi. XFX'de gördüğüm kadarıyla kaliteli arkadaşlar. Ama bir Asus kesinlikle XFX kadar olamaz. Yani satın alırken de 500 lira 1000 lira pahalı olsun. Sapphire alın arkadaşlar ya da XFX alın. Aslında yaptığımız işlem çok basit. Biraz titizlik istiyor. Tabii şimdi siz video göreceksiniz. Siz titiz yapmadınız diye ama elimden geldiği kadar biraz hızlı, biraz elimden geldiği kadar özen göstermeye çalıştım diyelim.
Şöyle temizledim arkadaşlar. Tekrar bir kurulayalım şöyle. Yani macunumuzu koyacağız arkadaşlar. Macun N11'den aldım arkadaşlar. Çok pahalı bir macun değil. Altın alaşımlı olduğunu söylüyor. Yani 16 liraya aldım. Kargo ile 25 liraya geldi. Açıkçası dün XFX'i değiştirdim. Böyle değerli bir karta uygun ucuz bir macun kullanacağım için bunu yaparken açıkçası pişman olmuştum. Keşke pahalı bir macun alsaydım dedim. Ancak çalıştırmaya başladıktan sonra gerçekten etkisini anında görmeye başladım. Şu an için gerçekten iyi yani. Soğutması oldukça güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Linkini de paylaşırım gerekirse altta. Şöyle heatsink compound. Şimdi arkadaşlar ucunu açıyorum. Ucunu açıp GPU'nun üzerine yeterince koyuyorum arkadaşlar. Biraz fazla görebilirsiniz belki ama ben riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Koyuyorum. Biraz riske atmıyorum ben. Fazla fazla koydum arkadaşlar. Dağılacak biliyorum. Dağılsın. Çok da önemli değil. Şimdi güzelce hizalayıp kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Önce hizalayalım. Hatta vidalarını koyalım. Şöyle bir tane vidayı tutturdum. Şöyle bir tane vidamız uçtu. Yaylı olduğu için uçabiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şöyle önce çok bastırmıyorum arkadaşlar. Tutturduktan sonra hepsini köşelerden karşılıklı eşit olacak şekilde Arkadaşlar, bu garanti bandıydı. Yani şimdi benim kartım soğumuyor. Termal macunu ölmüş. Yani yaptığım işlem sadece bu kadar. Yani artık soğumuyor diye de onu garantiye gönderemem. Garantisi vardı bu kartların ama şimdi kullandığım kartım. Yani mining yapmışım. Ben bu kartı da satmak için almadım. Yani satın almak isteyen arkadaşlar da bu açıldı diye yani hiç tereddüt etmesinler. Yani açıldıysa macun değişmiştir. Macunu değişmesi de kartın uzun vadede sağlıklı olabilmesi için gerekli bir şey. Yani siz doktora gitmiyor musunuz? İlaç almıyor musunuz? Yani sonuçta öleceğiz diye doktora gitmemezlik yapmıyoruz. Yani bunun da tedavisi bu. Hatta ara ara yapılması kart için sağlıklı olacağını düşünüyorum. Macunumuzun değişme işlemi bu kadar. Yeteri kadar sıkıyoruz arkadaşlar. İyice sıktığımızdan emin olduktan sonra eşit bir şekilde sıktık. Şimdi diğer vidalarını da takıyoruz. Zannedersem videoda odaklama problemi oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Diğer vidalarımızı da takıyoruz. Güzelce. Evet. Kartımızın şu şekilde kenarlarından da bakıyoruz. Arkadaşlar, macun değişimi bu kadar. Kartımız gördüğünüz gibi. Daha yeni bir kartımız. Kartımız yeni. Yaklaşık ne zaman alındı bu kart? Ocak aylarında alındı. Ocak ayında başlatıldı garantisi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Asus. Gördün arkadaşlar, kartı çok basit yapmışlar. Evet, güçlü bir kart ama burada koruması yok. Yani herhangi bir metal kısım buraya geldi, kısa devre yaptırıp kartı yakabilirsiniz yani. O yüzden çok sıkıntılı. Yani soğutması da oldukça basite kaçılmış. Asus'u tavsiye etmiyorum arkadaşlar kesinlikle. Onun yerine XFX ya da Sapphire'i öneriyorum. MSI de aynı şekilde. MSI kullanmıyorum ama MSI'nin de arka kısmı açık. Diğerlerine göre nazaran daha başarısız yani bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanla bu şekilde, zaman zaman bu şekilde videolarım olacak.
Beni takipte kalın. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.